Hepinize merhaba arkadaşlar.
Üçün biri kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte küçük, orta, büyük oynayacağız. Önümüzde görmüş olduğunuz kaplarda küçük, orta ve büyük olmak üzere içinde yiyecekler var. Biz de içindekilerin ne olduğunu bilmiyoruz. Bakalım iskambil kağıtlarını çekeceğiz. üç, beş ve on iskambil kağıdı. üçü çeken en küçüğü, onu çeken en büyüğü yiyecek. İsterseniz oyuna geçelim.
Evet abi karıştır.
İsterseniz kartları karıştırarak oyuna başlayalım. Direkt şu şekilde şey yapayım. Böyle uzaktan çekin abi, herkes görsün. Kim ne alacaksa alsın, sonuncuyu ben alacağım.
Ben de bunu alacağım. Açalım mı?
Aç. üç, iki, bir.
Aynı anda.
beş. Orta yiyorum.
Üç.
<laughs> İnşallah kötü bir şey yoktur.
<laughs>
En büyüğü bana geldi.
Açalım, değiştiriyoruz o zaman.
Evet, yerleri değiştirelim. İçinde ne var acaba?
Büyük hissediyorum.
Acun abi kutusunda ne var? <laughs>
Kutumda büyük hissediyorum.
Tamam, direkt bakalım o zaman. Oh, karnım
Oo, tamam, güzelle
Abi
da, karnım da açtı.
başladık.
<laughs> Karnım da açtı.
efsane.
<laughs>
En son sabah kahvaltısıyla duruyoruz zaten.
Tabağın içine bile sinmiş kokusu. Kro Hasan'la başlıyoruz. Kro Hasan.
E ben ben yemeye başlıyorum hadi.
Hakan senin çok zor olacak ama bitiremezsin.
Aynen, bence de zor olacak gibi.
Tatlı niyetine yiyebilirim bunu.
Abi sen ister misin yarısında?
Sağ olun.
Bu arada, bu arada arkadaşlar ilk videoya verdiğiniz destekler için çok teşekkür ederiz. Gerçekten beklemediğimiz şekilde izlenme aldık. Beğeniler çok iyi. Sadece ufak bir pürüzümüz var. <laughs> Videoları sonuna kadar izlemiyorsunuz. O dikkatimizden kaçmadı.
Bizde hepsi gözüküyor. <laughs>
Biraz kalbimiz kırıldı. <laughs>
Oğlum soğumuş ya.
Abi ben, ben bunu yiyemeyeceğim galiba ya.
Hmm.
<laughs> Başka türlü bitmez. Ben patladı.
Güzel güzel.
Yardım edebilirim aslında ha.
Yok ya. Güzel bunlar. Kötü şeylerle yardım edebilirsin. <laughs>
Ben zaten tatlı sevmem ki.
Benim bitti. Aslında e- aslında erken erken bitirene bir şey vermemiz lazım yani.
Sen, sen kazandın o zaman. <laughs> Evet, erken gelene bir şey vermemiz lazım.
Oh.
Erken bitirene.
<laughs>
<laughs>
Manyak. Abi bitmez ki bu ya.
Oğlum çok kuru bu ya.
Hızlı ye daha.
Acayip kuru oğlum bu.
Hızlı ye hemen bitsin zaten.
Sok sok. İçi.
Tarihine baktınız mı?
Adı üstünde kruvasan.
Evet.
<laughs>
Kruvasan. Keşke bu suyun içinde beklesem ben.
Bu arada bu videoyu Ramazan'dan sonra çekiyoruz. Haberiniz olsun yani. <laughs> Az kaldı.
Dep dep. Şöyle şey yap.
Dur. Bu bitmiyor ya.
Oh, karnımızı da doyurduk. Oğlum aslında senin bunu iki dakikada yemen lazımdı.
Çok kuru oğlum. Yutamıyorum ya. Su mu içine oğlum Allah'ım.
Su yok.
Su yok.
Suyumuz kalmamış.
Bu sefer ben karıştırıyorum abi kartları.
Al karıştır. Bitiririm ben sen karıştır.
<laughs> Bunları alalım ve...
Aynen.
Hı hı.
<laughs> Hadi artık şunu dep şöyle. Senin kafanda mermer tozun var ya.
Evet abi. Tamam.
Ölüyorum. <laughs>
Evet arkadaşlar, kartlarımızı karıştırdık. İkinci yiyeceğimiz gelsin. Kapat abi gözleri.
Kapat abi gözleri.
Ahmet güzel bir şey getiriyor değil mi?
Abi Ahmet Can'dan eğilip mi bekliyorsunuz?
İnşallah güzeldir abi ya.
<laughs>
Görmedim, duymadım, bilmiyorum.
Meke güzel mi?
Vallahi bilmiyorum artık. Bir şey diyemeyeceğim.
Patron, Cep Bank.
Üç maymun oynuyoruz şu an.
Ben de tam onu diyecektim aslında. <laughs> Yemin ederim üç maymun oynuyor.
Üç, üç maymun.
Tamam mı?
Evet arkadaşlar, açabilirsiniz.
Evet. Çalıyor mu? <laughs>
<laughs> Ya. Tamam, karıştırmıştık zaten bunları. Kartları çekelim.
Söyle ben alıyorum. Açma. Biz bakmıyoruz direkt kamera, tamam mı?
Tamam.
Bir,
iki,
İki,
iki, üç.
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 La gene ben, gene en büyüğü ben çektim.
Aa, en küçük. En küçük.
Abi böyle bir şans olamaz
<laughs>
Orta, orta bana geliyor.
ya. Böyle bir şans olamaz ya.
En küçük. Küçük, orta, büyük değil mi yine?
Aynen.
Allah'ım inşallah içeride
Tamam.
Şöyle sana gelecek o zaman.
bütün döner vardır.
Orta Hakan'ı al. Direkt kaldırıyoruz o zaman.
Hadi.
Bunu nasıl yiyeceğiz?
Allah'ını seversin. Kahve yenir mi ya?
Gel kafama sok gel. Kafamda kalsın. <laughs> Şuraya koy.
<laughs> Kahve yenmez abi. Kahve.
Ben direkt yiyorum o zaman abi.
Bir tane su bardağı getirin, karıştıralım, suyunu içelim bari bu. Ben gene yirmi dakika kahve içeceğim şimdi orada.
Abi.
Evet arkadaşlar, zaten benimkisi küçük.
<laughs> Biliyorsun.
Yap olmadı. <laughs>
Benim yiyeceğim küçük. <laughs> Benim yiyeceğim küçük.
Arabaşı gibi.
Abi.
<laughs>
Yiyeceğiz mi?
Oğlum zaten yarısı dışına çıktı.
Nereden söyledim? Nereden?
Ay.
Oğlum bu
Berbat. <laughs> Yenmiyor ki, yenmiyor.
yenilmiyor ki bu, yenmiyor ki.
<laughs> Yemin ederim hepsi içimde şu anda.
<laughs> Sen de anasını siktin ortadan.
Abi yarısını döktü zaten.
Oğlum yarısı kolunda kolunda. <laughs>
Oh Allah.
Oğlum küçüğü bile berbat.
Ahmet bunun daha kötüsü yok değil mi?
Abi iğrenmeye başladım ya. <laughs> Bir daha hayatımda kahve içemem galiba.
Halil tekrar kustu. <laughs>
Ben, ben yemiyorum. Bu yemez oğlum. Yok bu kadar yenmez.
Ay.
Hayır abi yiyeceğim.
Yenmez oğlum ya. İki kaşık şey var seninkinde, ağzım ağzım yıkayayım dur.
O küçüğü ben bile yiyemedim ki.
Abi efsane kötü ya. Halil yiyecek değil mi onu? Halil yiyecek yani.
Halil yiyeceksin ama ha.
Oğlum o kadar yenir mi Hüseyin, o manyak mısın? Kusacağım şimdi.
Tamam at. Yapacak bir şey yok.
Görüyorsunuz arkadaşlar, caydı.
Sen değil miydin yumurta yapmayalım, ben yumurta yemem diye.
O hakikaten mide bulandırıyor lan bu.
Bir haftalık kahve vardı benim tabakta.
Allah kahretsin ya. Berbat berbat.
Hakan sana tatlı mı geldi sen? <laughs> Kaşık kaşık ilk dursun.
Hadi yemediyse biz de yemeyelim o zaman, niye yiyoruz ki?
Yeme oğlum bırak.
Tamam bitti.
Allah'ım oğlum midem çok kötü oldu.
Arkadaşlar kahveyi içerken
Nereden söyledim?
Buraya kadar.
Nereden söyledim?
Buraya kadar.
Al şunu al. Yenmez bu.
kahveyi içerken iyiydi ama böyle yemesi bayağı bir kötüymüş ya.
Oğlum mahvetmişsin burayı.
Evet arkadaşlar kahvemiz...
Hayır, ne hayır, ne kahvesi? Yiyemediniz ki zaten. Yiyemediniz, bana ne?
Bir şey olmaz, yedik oğlum bayağı ya.
Ben yedim ya. Ben tek bitiren bendim bence.
Bence
elli elli vermeniz lazım şu an. Yani
Adam adam haklı.
gel yirmide anlaşalım.
size ceza. Size ceza hayır.
<laughs> Gel gel yirmide anlaşalım.
Ben elli ellide anlaşalım.
Vereceğiz mi?
Verin abi elli lira.
Vermeniz lazım.
Param mı?
Adam haklı.
Çık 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 elli elli çık.
Tamam arkadaşım. Niye canımı sıkıyorsun? Giden elli lira olsun.
Abi yemişim tek başıma.
Al.
Allah Allah. <laughs> Harcamayı nasip etmesin. <laughs> Evet abi.
elliden olduk. <laughs> Şu videoyu beğenin kazanalım ne olur. <laughs> Arkadaşlar ufak bir mide krampı geçirdim. Malum bütün büyüklerin hepsini ben yedim. Şimdi dua ediyorum inşallah küçüğü ben yerim. Vallahi gebereceğim yoksa bir şey kalmadı. Biz gözlerimizi kapatalım. Kartları karıştırdık.
Aynen öyle. Kartları karıştırmıştık zaten.
Aynen yiyecekler gelsin abi.
Gözleri kapatalım, yiyecekler gelsin direkt.
Kapatma. Bir dakika ben bakayım da şimdi bunlar kapatmaz çünkü. Onlarda öyle bir şey var.
Belki artık güzel bir şey gelsin ya.
Çok güzel bir şey geliyor şimdi.
Manyak bir şey.
Ahmetcan'dan güzel bir şey istemek, ölüden gö bir şey istemek.
Savaştan.
Açalım artık.
Hayır, hazır değil.
Hazır değil.
Son iki, üç, dört.
Ahmetcan.
Evet, şu an açabilirsiniz.
Meke.
Aa, açalım artık.
Ben çekmiyorum abi.
Açabilirsiniz.
Aç aç oğlum, biz açtık zaten.
Hakan büyük ihtimalle aradan bakıyordu.
<laughs>
Abi güzel mi? Açalım mı?
Geberiyorum.
Çekeceksin, çıkart.
Abi. <laughs>
Ben en son alıyorum abi. Yeter. Ben geberdim sabah. Hadi.
Ben de bu sefer bunu alacağım lan. üç, iki, bir.
üç, iki, bir. <laughs> Gene aynı geldi.
Oh, <laughs> yine aynı, yine aynı.
Gene aynı geldi.
<laughs> İyi ki almışım yine.
Oğlum bunu bilerek mi yapıyorsunuz ya?
Oo.
Oğlum ben küçüğü alacakmışım lan. Yo, evet küçüğü alacakmışım.
<laughs> Açalım mı?
Neyse.
Çok merak ettim şu an yine ne
Ben oynamıyorum abi.
Evet, güzel bir şey de çıkabilir.
<laughs>
yine ne yiyeceğim çok merak ettim.
Güzel bir şey de çıkabilir.
Abi senden güzel bir şey çıkar mı Ahmetcan ya?
Bakın.
Bir.
Al işte. Al al al.
Abi acı <laughs> acı biber abi.
Allah bu çok olan ama.
Abi bu ne Allah, bu biber değil ki bu ya.
Afiyet olsun. Halil'cim afiyet olsun. Ben bunu çerez niyet çerez niyetine götürürüm.
Şimdi geldi evet evet.
Hepsini. Oha. Oğlum bunun akşamı da var ha.
Çıkartması sıkıntı. <laughs> Acıya dayanamam ki lan ben.
Yılan sikeyim. <laughs> Dört tane attı hayvan ağzına.
Oğlum kulaklarımdan çıkmaya başladı ateş.
Bir sabah. <laughs> Abi içecek bir şey ver.
Yanıyorum, yanıyorum. <laughs>
İçecek bir şey ver. Ver Ahmet ver. Ver ölüyor. Allah.
<coughs> Boğaza yavaş yavaş iniyor. Sen yedin, yedin mi hepsini?
At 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 yedim ben. <laughs> Yedim. At at abi at at. At.
Hakan üç tane biber yedi şurada ya.
Abi efsane acıymış. Mekke'de bize hiç acımıyor.
Kusma oraya.
Hüseyin kusuyor galiba. Hüseyin kusuyor galiba.
Beraber.
Mekeciğim ayranı yine iyi düşünmüşsün.
Onu düşünmezsek olmaz. Ama Halil tabii tabağını bitirmesi lazım.
Ya nasıl?
Abi sen ver yine de.
<coughs>
Bence ayranı bitirene vermemiz lazımdı da.
Oğlum biz var ya hakikaten salağız ha. Gözüm yaşardı ya.
Belki acısı olur.
Oğlum bunu nereden buldun geldin sen? Nasıl bir acıdır bu?
Köküne zehir mi döktünüz?
Bunu diken çok osurmuş dikerken.
Abi içimdeki yangın hala daha sönmedi ki.
<coughs> Berbat berbat.
Hakan sen bugün işte köşeye dönersin buradan. Bunlar bitiremeyecek gibi bunu.
Değil mi? Şimdi belli daha gelir Halil'den. <laughs> Gelsin Halil.
Oğlum çok acı lan.
Halil elli lira karşılığında yiyebilir mi aslında?
Hepsini yiyecek mi?
Hayır. Yarısını.
Bir tanesini mi?
Yarısını yiyebilirim.
Tamam al ye yarısını. Üç senin, üçü benim.
Tamam. Çık elli lirayı.
elliyi geri ver.
Niye?
elli kalmadı, yüz vereceğim.
Oğlum manyak mısınız?
yüz liraya anlaşabiliriz artık. Hiç gerek yok.
Manyak mısınız? Paranız cebinizde kalsın ya.
Tamam abi. Ahmetcan'cım, Mekecim alabilirim değil mi şey? Ayran.
Ayran mı istiyorsunuz?
Ayran alabilirim değil mi biraz daha?
Siz bir yiyin, ayran öyle.
Halil büyükleri niye bana verdin?
Puh!
elli sen de vereceksin şimdi.
Kabuğunu attım lan.
Bana ne?
Yutulmuyor kabuğu, ne yapayım?
Efsane acı ama sakal geldi.
Buraya ejderhanın şeyini koyacağım. <laughs> Erken videoyu. Oğlum içeride başka bir şey yok mu Ahmetcan?
Yok.
Meke tamam, bitti artık. Evet arkadaşlar, bunlar
Zaten beş tanesini attın aşağı.
Kabuk kabuk.
Ben.
Evet arkadaşlar, biberleri yedik. Gayet güzel gitti.
yanıyor. Yanıyor lan, yanıyor.
Yanıyorsun Fuat abi.
Bayılmaya ramak kala. Of. Oğlum.
Dilim hala daha kendinde değil.
Beynim durdu lan.
Çekin abi.
Ben çekiyorum onu sefer. Bak bak kesin gene on geldi, ben eminim. Oh be!
Gene ortalan. Bana süre.
Hakan bu sefer iyi büyüyorsun. Ye de gör.
Ne yiyeceğiz?
Gelsin abi.
Vallahi bilmiyorum, bakacağız.
Ne yiyeceğiz?
Kapat gözleri.
Kapatın gözlerinizi.
Gelsin abi.
Meke ne yiyeceğiz? <laughs> Abi büyüğü yiyemem ben ya.
Artık sevindir bizi.
Evet, cehennemde cayır cayır yanacaksın.
Meke acı biber yedirmek nedir ya?
Nefes alamamaya başladım. Korona mı oldum lan ben?
Evet, gözlerinizi açabilirsiniz.
Bir, iki,
Hadi hazır mısın?
üç.
üç.
Bu çok olan zaten. Orta bana geliyor.
Abi baklava mı yiyeceğim ben?
Yani gayet güzel abi.
Baklava yiyeceksin sen.
Böyle şeyler de gel bize ya.
Abi normalde bir tane yiyemem
Bu son değil, bu
Biberden, biberden
ki ben bunları.
son değil mi?
sonra dayanamadım.
Bu son değil mi?
Bu son.
Neyse.
Baklavayla bitirelim işi dedim.
Günü karlı kapat.
Ben kazandım. Güzelmiş ama lan. Ama bayacak. Hadi bakalım. Hakan elli lira ver. <laughs> Yardım edeyim.
Ama acıdan sonra iyi gitti ama ya.
Ama bir şey söyleyeyim. beş tane baklava yemek bence biberden daha zor.
Niye? Bayar değil mi?
Bayar.
Boşver, biber acı.
Ve baklavanın çıkışı zor değil. <laughs> Ama biberin çıkışı çok zor.
Bir de öyle düşün. Bir de öyle düşün.
<laughs>
Abi baklava yine şey değilmiş ya. Çok şerbetli değilmiş.
Aynen, gayet iyi.
Yenilir aslında.
Yo yo güzel. Acar baklavaları. <laughs>
Telif edeceğim Ali şimdi bize.
Kendi soyadım birader. <laughs> Allah Allah. Elimizle yaptık.
Evet arkadaşlar, yavaş yavaş oyunun sonuna geliyoruz.
Ben geberiyorum.
Bizi izlediğiniz için, bizi izlemeye devam ettiğiniz için gerçekten çok teşekkür ederiz.
Kabana... <laughs> Söyleyemedim. Oğlum dilim uyuştu, konuşamıyorum. <laughs> Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Desteklerinizi bekliyoruz. İlk video gayet iyiydi. Ağzımda bir şey varken konuşuyorum. <laughs>
Hakan da aynı şeyleri söylüyor. O da çok teşekkür ediyormuş. <laughs>
Sizleri seviyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. İyi günler.
Görüşmek üzere.